Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar.
Patron! Manyak Rıfat ortalıklarda yok efendim.
Ne diyorsun? Akşam beş milyonu aldı benden. Ben de enayi gibi verdim. Şimdi de toz oldu gitti. Ulan ne keriz herifin tekiyim be! Elimizle milyonları verdik. Hmm, biz yemedik, sen ye diye. Asıl manyak biziz, o değil. Ulan hep senin hıyarlığın yüzünden oluyor. Kiralık katil kullanmak senin fikrindi. Bu herifi de sen buldun bana. Ben sana kaç defa dedim ulan? Ha kaç defa dedim Memduh'la iş yapılmaz diye? Sen gene gittin, Memduh'la iş düzdün. Ne oldu? Sonunda ne oldu ha? Sonunda bizim milyonlar gitti. Ya parayı ödersin, ya da ananı çifte telli oynatırım. Hangisini tercih ediyorsun?
Aa, aa, çifte telli baba.
Baba, babacığım! İki tokat da benim için at babacığım. Bu iyi terbiye almamış senden. Zaten ilk gördüğümde bir işe yaramadığını anlamıştım.
Vay dostum! Seni gördüğüme sevindim. Gel otur şöyle. Beraber kahvaltı edelim. Neredeydin sabah sabah?
Verdiğim parayı bankaya yatırdım. İleride lazım olacak. Çocuklarımız için tabii.
Kimin çocukları için?
Kızınla benim.
Benim kızımla mı?
Yo, benim kızımla. Tabii senin kızınla.
Sen galiba üşüttün.
Üşütmedim. Üşütsem ateşim çıkar, nezle olurum. Ama senin rengin kaçmış babacığım. Galiba sen üşütmüşsün.
Patron, size önemli bir haberim var.
Söyle.
Burada olmaz efendim. Bunu yalnızca size söyleyebilirim. Çok gizlidir.
Söyle bakayım.
Şuna bir bakın efendim.
Bu resimdeki manyak Rıfat'sa, terasta oturan manyak kim? Aman Allah'ım! Zeki! Zeki! Gel evladım. Seninle konuşalım biraz. Şu terasta oturan kim Zeki?
Manyak Rıfat baba.
Oradaki manyak Rıfat'sa, peki şu gazetede resmi olan manyak Rıfat kimin nesi?
Bilmiyorum baba.
Ulan hırt, gene beni yaktın. Ulan bu kaçıncı oldu? Geçen sefer de karşıma kaçakçı diye başkomiseri diktin. Bu sefer de manyak Rıfat diye polis müdürünü mü getirdin yoksa? Eğer bu da polis çıkarsa artık, artık ne yapacağımı sen düşün.
Baba, babacığım.
Babacığım, babacığım! Babacığım, istersen sen bırak, ben sıkayım bunun boğazını.
Gerekmez. Sana ismini sormayı unuttum. İsmin ne senin?
İsmim Rıfkı. Herkes bana Tarzan Rıfkı der.
Ya, demek Tarzan Rıfkı'sın sen. Yoksa göbek adın Rıfat mı?
Ben göbeksiz doğduğum için bana göbek adı koymamışlar.
Ne iş yaparsın sen?
Hiçbir iş yapmam. Ormanda yaşarım.
Peki nasıl geçinirsin? İş yapmadan nasıl karnını doyurursun merak ediyorum.
Enayiler sağ olsun. O kadar enayi var ki etrafta, insan bin sene bu enayiler sayesinde padişahlar gibi yaşar.
Doğru, bir sürü enayi var. Bazen ben bile enayi miyim acaba diye düşünüyorum.
Ben insanlar nasıl enayi olur şaşıyorum. Ha enayi olmuşsun, ha öküz. Ha enayi olmuşsun, ha eşek. Hiçbir farkı yok. Kayınbabacığım, kızımı bugün göreceksin demiştin. Saat kaçta göreceğim?
Ne kızı?
Kızını bana vermekten vaz mı geçtin yoksa?
Geçsem ne olur?
Madem kızını vermeyecektin, beni niye evine çağırdın? Vazgeçersen seni mahkemeye veririm. Tazminat davası açarım.
Bak oğlum, benim aklım karıştı. Sen bana her şeyi baştan anlat ki aklım düzelsin, kendime geleyim. Anlat oğlum.
Anlatayım. Kızınız bana evlenmek için mektup gönderdi. Yakama kırmızı gül takıp büfenin yanında beklememi söyledi. Orada beklerken bu kayınbiraderler geldi. Beni evde beklediğinizi söylediler. Kızınız hastaymış.
Hangi eşek söyledi?
Bu kel kafalı eşek.
Gel benimle. Ulan Teres, şimdi ne yapacağız? Adam her şeyimizi biliyor. Akşam yemekte içkinin tesiriyle ağzımızdan çok şeyler kaçırdık. Eğer bir kelimesini polise söylerse yedi göbek sülalemiz cayır cayır yanar. Hep senin yüzünden hırt! Şimdi bu beladan nasıl kurtulacağız? Bir çare bulamazsan seni yediye katlarım.
Öldürelim patron.
Olur mu lan? Öldürürsek büsbütün yanarız. Buraya geldiğini en azından üç beş arkadaşı biliyordur.
Babacığım, fısıldaşmayı bırakın. Beklemekten bıktım. Müstakbel eşim ne zaman geliyor?
Bak oğlum, bir yanlışlık oldu, bu işten vazgeçsen, evine dönsen.
Mahkemeye veririm. Tazminat davası açarım. Sahtekarlık davası açarım. Ne kadar dava varsa hepsini açarım.
Bak Tarzan Rıfkı evladım, beni mahkemeye versen dahi bir şey kazanamazsın. Çünkü benim kızım yok. Anlaşıldı mı? Benim kızım yok.
Merhaba nonoşlar.
Merhaba Nonoş.
Hani kızım yok diyordun, herif mi bu? Seni sahtekarlığından ötürü yakarım. Kızını çok beğendim, tam bana göre. Hemen nişan yapalım.
Bırak beni, bırak!
Ulan senin sayende boynuzlu da olduk.
Baba, gırtlağımı sıkmakla bir şey kazanamayız. Bir fikrim var. Bak patron, bana kızacaksın ama başka çaremiz yok. Melahat yengemizin bir müddet senin kızın numarasına yatması lazım.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Baba, bak, beni iyi dinle. Başka çaremiz yok be baba. Bir kere hata yaptık, sonucuna katlanmak zorundayız. Şu Tarzan manyağıyla Melahat yengeye dümenden bir nişan yaparız, olur biter.
Ee, sonra?
Bak, kızmadan düşün be baba. Başka çaremiz var mı? Zaten Tarzan nişanlandıktan sonra muhakkak evine çekip gidecektir. Bizi bir daha bulursa gelip benim kafama etsin. Sonra nişan meselesi gayri ahlaki bir durum da değil. Öyle değil mi baba? Nikah olsa ona evvela ben karşı çıkarım. Yahu senin namusuna halel getirir miyiz be baba?
Belki haklısın. Peki, Melahat'i nasıl kandırırız?
Ha, bak, bu iş olmazsa hapis yatacağını söylersin.
Değil hapiste, istersen cehennemde yat, olmaz dedim. Kızın olmamı nasıl istersin benden?
Birkaç saat için, bir nişan müddetince. Bunu yaparsan sana bir Mercedes alırım. Bu işi atlatalım, hemen seninle evlenir, balayı yapmaya Japonya'ya gideriz.
Bir defa daha söz vermiştin.
Bu sefer yapacağım. İstersen imza vereyim sana.
Bak Abdullah, bu sana son iyiliğim. Eğer sözünde durmazsan seni perişan ederim.
Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Benim canım Meloş'um.
Yarın Mercedes'i isterim.
Tamam, tamam. Zeki yüzünden bu Tarzan manyağınla başımız derde girdi. Normal insan olmuş olsa meseleyi halletmek bir dakikalık iş. Eline biraz para verirsin, basıp gider. Ha ille de nişan diyor.
Olur babacığım. Yalnız burnundan getire getire.
Bak benim sevgili oğlum. Sevgili Tarzancığım. Hemen nişanı yapalım oğlum. Yapalım, bu iş bitsin.
Sağ ol babacığım. Yalnız kızınla biraz anlaşalım öyle. İnsan kavun alırken bile dibine elleyip bakıyor.
Ay!
Babacığım, çok iyi kavun yetiştirmişsin.
Ay!
Çok iyi canım.
Hemen nişanı takalım, yoksa delirmek üzereyim.
Delirmekte haklısın babacığım. İnsanın böyle yakışıklı, güçlü erkeği görünce çıldırası geliyor. Ben de dayanamıyorum. Hemen bizi nişanla baba. Tahammülüm kalmadı.
Benim de kalmadı. Başka göz atma, öpmem. İştahımı sonraya saklıyorum.
Ulan seni gebertirim!
Baba, baba sakin ol baba.
Senin babanın içinde bırak lan!
Dur baba.
Allah Allah, kızını öpmüyorum diye bana kızıyor. <laughs>
Baba, nişanı hemen taksak iyi olacak.
Hakikaten nişanı taksak iyi olacak. Gelin sizi nişanlayayım.
Ha şöyle.
Ben kaideye ve usule göre nişanlanırım.
Neymiş o kaide?